Merhaba arkadaşlar, KPSS 2014 Ortaöğretim Sınavı için hazırladığım eğitim videolarının üçüncüsü. 2012 yılından bir soru, pardon, 2012 yılından bir soru. Soruda önemli noktamız faktöriyeli bilme. Yani faktöriyel görünce şaşırmama. Aslında şu ünlem yani faktöriyel, şunu faktöriyel şeklinde okuyoruz. Bunun sadece bir kısaltma olduğunu bilme bize yeterli bilgiyi sağlıyor. Nedir? Mesela 4 faktöriyel demek 4'ten başlayarak geriye doğru 1'e kadar o sayıları çarp demek. Veya 5 faktöriyel 5'ten başlayarak geriye doğru çarp demek. Bu kadar. Yani bunu bildiğinizde yapıyorsunuz. Burada da başka bir bilgi yok. Sadece 4 işlem sorusu. Mesela 6 çarpı 5 faktöriyel. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 oluyor o da. Artı, temizleyeyim. Ve bu sorularda dikkat etmemiz gereken önemli nokta küçüğün parantezini almak. KPSS lisansta da çok benzeri sorular çıkıyor. Küçüğün parantezini alacağız. Yani buradaki küçük ifade hangisi? 4 faktöriyel. Öyleyse onun parantezini alacağız. Ama ben açık açık yazınca zaten mantığını rahatça göreceksiniz. 6 çarpı 5 faktöriyel. 5 faktöriyel demek 5, 4, 3, 2, 1. Artı 5 çarpı 4 faktöriyel. 5, 4, 3, 2, 1. Bölü 4 çarpı 3 faktöriyel yani 4, 3, 2, 1. Şurası faktöriyel, bu da 4 çarpanı. Artı 3 çarpı 2 faktöriyel 3, 2, 1. Şimdi üst tarafa baktığımızda ortak ifade aslında şurası. 4, 3, 2, 1. İkisinde de olan ifade bu. Pardon, 5 de varmış. 5'i de alalım. Bunun ortak olması bize kolaylık sağlıyor. Şunu 5 faktöriyel şeklinde tekrar yazdığımızda bir paranteze alıyoruz ifadeyi. Tabi paranteze alma konusunda pratik olmanız önemli. Bunu soru çözerek sağlarsınız. 6 kalıyor burada paranteze alınca. Bu tarafta ise 1 kalıyor sadece. Çünkü mesela 2'nin 1 ile çarpımı 2'dir. Dolayısıyla paranteze alırken burada bir 1 varmış gibi düşünüyoruz. 0 varmış gibi düşünmüyoruz. Çünkü burada bir 0 olsa parantezi tekrar dağıttığımızda 5 faktöriyel çarpı 0, 0 olur. Ama şimdi açtığımızda 5 faktöriyel çarpı 6 bunu, 5 faktöriyel çarpı 1 bunu veriyor. Gelelim buraya 4 faktöriyel, şurada da 3, 2, 1 ortak. Bunun parantezine yani 3 faktöriyel parantezini alacağız. Buradan bir 4 geliyor, buradan ise 1 geliyor.
Ve 7'ye 5 oldu burası dikkat edersek. 5 faktöriyel çarpı 7, 3 faktöriyel çarpı 5. Sadece bu işlemi yapacağız. Bu işlemi dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Garanti olsun diye açarak yapabilirsiniz. Daha net gözükür. Açalım. 5, 4, 3, 2, 1 çarpı 7. 3, 2, 1 çarpı 5. 5 sadeleşti. 3, 2, 1'ler sadeleşti. Üst tarafta 4 çarpı 7, 28 kaldı. Bunlar soruların olabildiğince uzun çözümleri. Kanalda pratik matematik serisinde çok daha tersi, yani hızlı şekilde soruları çözmeyi anlatmaya çalışıyorum. Bunlar da olabildiğince öğretici. Her soruda farklı şeyleri öğretmeyi amaçlayan video serisi. Bu şekilde soruyu çözebiliyoruz.